Arkadaşlar selamu aleyküm. Yeni videoya hoş geldiniz. Şu an böyle bir yolun kenarındayız. Ateş yaktık. Çünkü hava çok soğuktu. Böyle devam ederse çok kısa sürede hayvanları ahıra alacağız. Çadırları kurduk geçen hafta. Şu an böyle bir yerdeyiz. Güneşin çıkmasını bekliyoruz. Güneş çıksın, biraz güneşin altında ısınalım. Koyunlar gidiyor. Koyun. Ateş yaktım, ısınıyordum. Hava soğuktu. Neden gittiniz? Orada ot yok muydu? Vardı. Niye yemediniz? Neden böyle gidiyorsunuz? İleride ne var? Çiçek mi arıyorsunuz? Papatya mı? Gül mü? Her yer koru. Etrafta ne kadar ot varsa hepsi koru. Hepsinin tadı aynı. Siz ne yapıyorsunuz? Yaprak mı yiyorsunuz? Sen hasta mısın? Bu sabah neyin var? Bekle. Döneceğim sana. Çiş.